Selamlar. İzmir'e gidiyorum. Zaten çok uzun mesafe değil. Tatlı tatlı Golden Hour'da gideceğim. Kahvemi içe içe kenarda köşede benzinliklerin hepsinde dura dura severim. Dururum, su alırım, su içerim, kahve içerim. İhtiyaç molası bilmem ne falan filan. Çok kahve içince. Bir yerlere uğrar mıyım uğramaz mıyım bilmiyorum. Kafamda bir yer var. Zaten birçok şey hazır. Bavul dolap sağ olsun. Hepsi orada tık diye koyacağım. Elektroniklerin çoğu burada. Şöyle masanın üstünde aslında. Şöyle. Ya onların öyle dağınık durduğuna bakmayın. Şarj falan ettim. Şimdi bavul dolaptan bavula aktarayım. Oradaki elektroniklerimde tıraş makinesi bilmem nesi falan kablolar hepsi hazır. Bir bunun bir şeyini yaşayacağım umarım. Ama tabii yine yavaş yavaş olursa bilmiyorum. Öyle yani. Bakayım ben bir. Bir de bir kahve içeyim. Bir de bir kahve içeyim. Bir de bir kahve içeyim. Sonra yollanacağım. Burası da pismiş be. Şuralar. Oo, buraları temizlemem lazım. Pirinç nasıl? Bayağı yiyorum. Kahvelerim de bitmiş be. Şöyle koyayım. Hadi be. Hadi oğlum be. Daha gideceğiz. Ne çektin be yine? Şöyle aldık. Toplamam lazım biliyorum. Bavul dolaba da çok güvendim galiba. Kahve mavi ağır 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 hareket ediyorum. Ama aceleyi sevmiyorum ya. Acele acele kasıyor. Birçok şey zaten hazırladım. Tık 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 koyacağım. Yine de geç kalacağım belki ama yapacak bir şey yok. Zaten İzmir'e gidiyorum. Zaten arabayla gidiyorum. Dura dura, geze geze. Neyse şu kahveyi içerken gideyim bir bavul dolabı toplayayım. Sonra elektronikleri alayım. Hep en sona elektronikleri bırakırım. Son olarak da şu şeyler. Tıraş makinem, tırnak makası, onların şarjı falan onları da koydum. Şunu da şey olarak kullanıyorum. Onunla da bir şeyler koydum. Tarak marak bir şeyler. Tamamen buradakileri geçireceğim. Belki bir iki ayakkabı elerim. Burada da birçok şey var. Bir tane kapşonlu bir şey koydum. Onları da koyacağım. Evet, hepimiz buradayız. Hop. Gitarımı götürüyorum. Büyük bavul. Küçük bavul. Çantam. Ayakkabım. Ve evet, hazırım. Sırt çantam. Burası da yeni çekim, kamera, ekipmanlı falan filan öyle öyle çantam. Gözlüğüm. Arabaya gideyim bir an önce. Geç oluyor. O kadar uğraştım. O kadar bavul dolap yaptık. Yine bir şekilde oyalandım da neyse ama yine de kafam rahat. Selamlar. Tekrar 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 selamlar. <laughs> Enerjim yerinde. Evet, arabadayım. Çakarlı bir araç gık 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 falan yapıyor sağdan.
Ona bir yol vereyim de bir rahatlayalım yani. O da rahatlasın, ben de rahatlayayım ya. Jeep. Ne bu? Güzelmiş. İlk defa böyle bir çakarlı araç görüyorum. Evet, şimdi biraz geç kaldım. Ama Allah'tan bavul dolap vardı. Onun sayesinde tık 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 attım, hepsini koydum içine. Hiçbir şey de unutmadım. Kafamda rahat. Oh mis. Trafik var tabii ki, İstanbul trafiğine denk geldim. Ama sorun yok. Arayacağım birkaç kişi vardı. Dinleyeceğim podcastler var, bir şeyler var. Yolda dinleye dinleye. İzmir'de ilk yemeğimi de yiyebilirim. Hayvanlar gibi de yerim. O kadar tutup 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 böyle okkalı güzel bir yemek. Annem de yemek yapacak zaten. Onu da gece yerim. Mis. İlk durak Osman Gazi. Oradaki Starbucks'tan kahve içmeyi adet haline getirdim. Öyle güneye giderken. Güzel oluyor. Yollarda bakalım neler neler olacak. Neler neler karşıma çıkacak, ne malzemeler verecek, nelere saracağım. Ama iyi, keyfim yerinde. Golden Hour. Yine Golden Hour'da denk geldim. Yani bu Golden Hour'dan, akşam güneşinden çektiğim nedir? İzmir'e giderken birkaç yere gidecektim. En son İzmir'e gidecektim ama bir önce gitmem gerekti. Bir arkadaşım geldi. Avustralya'dan geldi. <laughs> Bayağıdır da beni bekliyor İzmir'de. Ne zaman geliyorsun oğlum? Deyip duruyor sürekli. Annem de bekliyor tabii ki. Önce oraya gideyim, onları göreyim, biraz vakit geçireyim. Güzel olacak, keyifli olacak. Ondan sonra da İstanbul'a döneceğim. İstanbul'a dönerken uğrayacağım yerler olacak. Orasında emin değilim. Neresi olacaktan emin değilim. Çünkü her an bir arkadaşım bir güneye bir yerlere gidiyor. Gelmişken yanıma gel diyor falan filan, öyle bir şeyler olabiliyor. Birkaç yere uğrayacağım, bir geze geze geleceğim. Gezdiğim yerleri de çekeceğim diye düşünüyorum. Sonra İstanbul'da biraz kalacağım. İstanbul'da birkaç plan var. Ondan sonra yine Kıbrıs'a gideceğim. Ev falan filan, oradaki düzen. Öyle akıp gidecek, sonra tekrar tekrar tekrar. Biraz erken çıkaydım da sağa sola çekeydim, drone'umu uçuraydım falan. Ama işte işler böyle. Oha, tipe bak. Ne haber lan? Oksijen. Lan burası hep dolu mu olur ya? Osman Gazi Köprüsü'nün bir önceki oksijen denilen, oksijen diye anılan diyeyim, servis alanı. Ama burada mağazalar falan var. Yemek restoranları falan. Ben kahve alacağım. Hemen gireyim Starbucks'ıma, kahvemi suyumu alayım. O kadar çok şey ki. Araba park etmiş ki. Var ki. Bir de kolaylık olsun diye şuraya yollarını sağına soluna park ediyorlar. Arka tarafa da gitmiyorlar diye düşünüyorum. Sonra yola devam. Hava da kararıyor ya. Aydınlıkta yolculuk yapmayı daha çok seviyorum ya. Güzel oluyor. Fark ettim. Hakikaten doluymuş ya. <laughs> Hak verdim o girişe koyanlara. Ama onlar muhtemelen daha kolay olsun diye koyuyorlar. Ahmet. Kız Mehmet anlamış adımı. Normal. Çünkü adım Ahmet. Neyse. Öyle ilk defa böyle bir şey oldu. Genelde doğru anlarlar. Amerika'da bile yanlış yazmadılar be. İyi başardı ha. Bir de net söylerim adımı. Şu arkayı denize alayım da şöyle bir sohbet edelim. Oh.
Oh, dozumu aldım. Evet, bütün arabalar buraya sağlı sollu koymuş. Arkada normalde şey var. Otopark var ama orası da dolu. Bir şey diyemedim. Gün batımı Osman Gazi'deyim. Yolun 6'da birini ya da 5'te birini gelmiş sayabilirim. Şu an bir içim şey oldu. Böyle bir coşku, bir mutluluk, bir şey olur ya öyle. Neyse ben yola koyulayım, daha da hava kararmasın. Şu arabayı her yolculuk öncesi böyle pis bırakırım. Da yağmur pek gözükmüyor böyle. Yolda kirlenir mi mi? Zaten sonuna doğru da bir yağmur denk gelir. Lastiğim patladı. Aldım kahveyi falan, öbür tarafa geldim. Arabanın oraya. Her şey güzel. Yerleştirdim çantayı mantayı kamerayı. İçeri oturdum. Gideceğim falan. Ve dışarıdan bir çocuk uyardı. Abi lastiğim patlamış. Deme bunu bana söylemeseydin keşke diyesim geldi de. Neyse inmiş. Daha canta dayanmadı diye hemen buraya geldim. Hava bastım. Lastikçi gelecek. Lastiği yapacak. Hemen göstereyim lastiği de. Böyle macera. Değişik, bilmiyorum ne olacak, merak ediyorum. Daha yolun başında böyle olması garip oldu. Şurada. Böyle lastiğim inmiş durumda. Bir insanlar da geliyor, şu arabayı çekmem lazım ama kenarında tutuyorum, orada hava basıp böyle çekeceğim lastikçi gelince. Umarım tamir edilebilecek bir şey. Öyle öyle gözüküyor. Ama tam da garip bir şey, yarıldı zannettim. Zift olmuş. Ziftin içinde de böyle iğne, eşe iğne diyor. İğne olsa keşke. Vida falan herhalde vardı. Öyle komple oradan şey oldu. Bir yandan kahve. Sanırım birkaç dakikaya gelir. Çünkü 10-15 dakika dedi. 10-15 dakika geçti. Aksiyonlu başladım. Ama keyfim yerinde. Hala yerinde. En azından çok iyi bir yerde oldu bu ve janta falan değmedi. Alakasız bir yerde olabilirdi. Alakasız bir yerde durduğumda olabilirdi. Lastikçiyi çağırmamın çok zor olacağı bir yerde olabilirdi. Yani çok çok zor olabilirdi. Neyse bir gelsin abi. Bakalım. Tahminimden kolay oldu. Araba hazır durumda. Şimdi şey olmuş bu arada. Lastikte böyle orası zift gibiydi ya. Zifte denk geldi zannettim. Ben zifte bastım. Ziftin içindeki vida da orayı deldi sandım. Öyle değilmiş olay. Lastiğin içerisinde şey var. Zift gibi bir şey var. Patlayınca böyle o zift dışa çıkıyor. O tutuyor bir süre. Teknoloji öyle bir şey. Yama falan tutmuyor. Fitil yapıyorlarmış buna. Ki biliyordum da zaten önceden bunu. Neyse abi bir şekilde fitilledi orayı. Ondan sonra ben şimdi gideceğim. Sorun çıkmazmış. Zaten stepte de var en kötü. Kısa bir macera ama kolay oldu. Ya iki adım geldim durdum. Bir ihtiyaç molası. Sürekli kahve su içiyorum ya. Ama burada hazır şey de varmış. Kahve alacağım. Gideceğiz bakalım. Kahve su idare edeceğim. Şimdi Starbucks'a girdim. Burası bir serin Starbucks'ın dışı da. Starbucks'ın içi de serin bayağı. Ice Americano alacaktım, bir anda şeye döndürdüm. Sıcak Americano. İsim doğru mu? Evet, isim doğru ama son doğru olması. Bir yakıt almaya girdim. Kahve falan almadım artık, yeter. Yeter. Kafeinden böyle bir şey olacağım. Yavaştan acıkmaya başladım. 8 saatten fazladır açım. Kahve su yapıyorum. Bol su tabii. Gidince yiyeceğim. Annem yemekler yapmış.
Evet, nihayet geldim. Çok aşırı da yorulmadım nedense bilmiyorum. Geç yattığım için belki daha enerjim yerinde. Neyse şimdi annem güzel yemekler hazırlamış. Onları yiyeceğim. Sonra hızlıca bir dışarı çıkacağım. Çok da geç olmadan. Bir yukarı çıkayım bakayım. Kesin beni 5 yaşındayken çağırdığı, seslendiği gibi seslenecek bak. Kapıyı da açmamış bak. Doğru yer çaldım değil mi ya? Gong böyle şato şeyi sesi şeyi gibi zili var. Ne yapıyorsun?
Güzel çocuğum, hoş geldin.
Çekiyorum da acaba dedim beni 8 yaşındayken seslendiği 8 yaşındayken seslendiğin şeylere mi çağıracaksın dedim de onun şeyi yani öyle bir çekeyim.
Ha, ne bileyim.
Evet. Neyse gideceğim. Tamam hadi giriyorum içeri. Öyle 8 yaşımdayken gibi değil ama böyle 20'li yaşlarıma yakın gibi yaptı. Işık da söndü. Hadi görüşürüz. <laughs> Sarma bu başlangıç şey ne diyeyim, teaser mi diyeyim, ne diyeyim bu? Başlangıç mezesi gibi.
Bak bunu da koyayım.
Ne koydun başka? Oha, dolmadı mı bu? Wow.
Bu az oldu canım.
Bunlar böyle şey görsel şey vitrin. Bu da puzzle ya. Vallahi sana Amerika'dan puzzle alacaktım ben.
Aa.
Amerika'dan puzzle işi alacaktım. Lego alacaktım. 3 boyutlu puzzle. Aynısı.
Ya.
Aynısı değil de mantık olarak aynı yani, bilmiyorum.
Ha.
Neyse. Evet, yemekler böyle. Dolma sarma zaten olayı bitiriyor. Anneme bir sarılayım, daha sarılmadım. <laughs> Elimde kamera. Konuşası yok böyle ses çıkmasın falan filan. Şöyle bir şey. Şöyle. Tavuk sotem. Nohut. Öf. Ondan azar azar yiyeceğim. Çok büyük gaz yapıyor. Ve mercimek. Mercimek çorp. Oha iyiymiş.
Ezogelin.
Ezogelin mi?
Evet.
Ezogelinmiş. <laughs> Ya şöyle bir şey de varmış ya. Oha ya. Oha bu ne ya? O ne?
Bu yoğurtlu patlıcan közlemesi.
Yoğurtlu patlıcan közlemesi. Öf. Sarma. Dolma. Diyeyim.
Sarma dolma.
Tavuk sotemiz.
Evet.
Nohutumuz. Ezogelin. Mercimek dedim ya.
Ezogelin.
Pilav. Pilav. Muhtemelen benim pilavımdan 1000 kat daha iyi. Üstüne yoğurtlu patlıcan közlemesi ve baklava. Selamlar efendim. Nasıl gidiyor? Kendime geldim, biraz dinlendim. Annemin yemekleri falan da filan da bilmem ne. Dışarıdaydım, arkadaşları gördüm. Güzel geçti, tatlı başladı İzmir. Hava da çok güzel, bayağı iyi bugün ya. Böyle tam en sevdiğim hava. Sıcaktan çok etkilenmem zaten. Bazı insanlara sınırda olabilir ama benim için mükemmel bir hava. Neyse birazcık İzmir'i gezelim. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Yapacak çok şey var. Belki konservatuvara gideriz, belki müzik yaparız, belki sağ solu gezeriz, arkadaşları görürüz. Yakınlardaki deniz kenarı muhitlerine gideriz. Şimdi arkadaşı almaya gideceğim.
Abi
Selamlar. Nasıl gidiyor? <laughs> Oğuz burada. Avustralya'dan geldi. Onu tanıtacağım. O öyle kısa bir şekilde tanıtılacak bir insan değil. Sadece gösterdim şimdilik. Forum Bornova nereye geldik lan?
Forum Bornova'ya geldik.
Forum Bornova buranın açık alan AVM'si. <laughs> Bilen bilir, ben gözlüğü yine takmışım. İstanbul'da da var bu da. Buna benzer yerler. Bir kahve mavi içeceğiz, bir şeyler yapacağız. Bu Bornova bölgesinde şeyler varmış böyle. Kafe, mafe, bar mar öyle şeyler var galiba. Oraya bir gidelim dedik ama bir girelim bakalım. Ben kesin bu AVM'ye girince bir yerlere tutulup bir yerlerden bir şeyler alırım diye düşünüyorum. Alışveriş. Şimdilik daha bir şey yemedim. O, sen yedin mi?
Daha yemedim ben de.
O da yemedi.
Yiyebiliriz ama burada güzel şeyler var.
Yok ben daha yemem de ama kahve içerim. Bu saatte yersem artık o formu tutamam.
Şimdi buradan geçeceğiz ama X-ray'den geçeceğiz, evet, o yüzden.
X-ray'den mi geçmemiz lazım? İşte X-ray'den geçeceğim. Bakalım, merak ediyorum. Açık alan AVM'sinde bile bu kamerayı görünce böyle gerilip derlenecekler mi? Onu merak ediyorum. Bunlar böyle şey oluyor ya. Telefonla çekerek geçiyorum. Bir de bununla çekiyorum falan. İkisinin arasında dağlar kadar fark var. Tepki farkı. Korkuyorlar ya bundan. Bilmiyorum yani. Kamerayla içeri birileri bomba mı soktu bir zamanlar, anlamadım. Öyle hadi görüşürüz. İçeri gideyim bir kahve alayım. Nereden alacağım onu da bilmiyorum. Galiba Starbucks olur gene. Starbucks'ı, buranın bir Starbucks'ı biraz güzel. Arka alanda şey var. Geniş bir alanı var. Yani <laughs> standart bir Starbucks değil. Bir girelim, aşırı sıra da yok. Güzel ya, tatlı gibi. Alalım ya bence buradan. Alalım, sonra da oraya oturup iki lagaluga yaparız.
Olur ya, güzel olur.
Midpoint falan o tarz yerler de var. Yani başka kafeciler falan.
Böyle.
Ama ben bildiğim yere gidiyorum ya. Bir de adettendir yani, gittiğin yerin bir Starbucks'ına gideceğim. Ekstra shot istedim. Bu arada fena değil. Ekstra shot'lı güzel oluyor. Ama bazen de biraz ağır oluyor. Şu an o ağır şeyinde. Benim havamdan mı artık bilmiyorum. Dedim ki kıza, yorulmuş belki muhtemelen. Çok güler yüzle karşıladı ama istediğimi yapmadı. O yüzden ben de hiçbir şey yapamadım. Ekstra shot Oğuz da biraz sert istiyor. Ben de biraz sert istiyorum. Bazen soruyorlar sert için mi olsun yumuşak için mi? Diyorum ki sert olabilir. Sert diyorum. Ekstra shot mı koyuyorsunuz diyorum. Yok diyorlar. Bunun bir yolu var ama buradakiler bilmiyor mu? Onu da bilmiyorum. Sonrasında gelmedi, uğraşamadım. Ekstra bir shot istedim. Ama onun yarısını bana, yarısını da Oğuz'un kahvesine koyun dedim. Oluyor mu dedim. Olmuyor dedi. Bunu da çok tatlı bir şekilde söyledi. Bir şey de diyemedim. İyi dedim. O zaman yarısını atın dedim. Muhtemelen bütün hepsini koydu buna. Çünkü biraz sert olmuş. Böyle bir şey yaşadım. Neyse, hava güzel. Her şey güzel. Oğuz da orada. Ona da şu an afiyet oluyor ama o birazcık nemden biraz daha şey. O sıcağı sevmez. Şimdi Küçük Park. Bu Küçük Park'a geldik. Bu barlar marlar falan var. Kafeler var. Şöyle. Oğuz da orada. Yer bakıyor bize. Şöyle bir gidelim.
Evet.
Şöyle bir gidelim.
Ama önce yemek yiyeceğiz galiba, değil mi?
Evet, yemek. Bir şeyler yiyelim dedik de bu sanki biraz yemek yemek için mantıklı olmayabilecek bir yer sanırım. Ama belki de vardır. Abi şöyle gidelim. Bir bakalım ya, bir yemeklik, bir genel bir geziyorum. Bir detay alayım, sağa sola çekeyim. Ne olacak yani, İzmir'in, Türkiye'nin de çok rahat çekecek bir yer.
Bugün de böyle muhtemelen burada kapatırız bu arada. İlk gün birazcık şey oldu. Çok da vakit olmadı. Annemle falan evden geç çıktım falan da filan da bilmem ne. Ama yarın muhtemelen bir tık daha erken çekip bir şeyler yapabilir. Ama asıl ondan sonraki günlerde belki sahil kesiminde bir şeylere gidilebilir. Biraz daha dolu dolu olacak diye düşünüyorum. Bugün böyle biter ya. Bugün burada bir şeyler yeriz. Gezeriz de barlara marlara oturmayız. Yiyecek bir şeyler buluruz. Yeriz. Ha hi laga luga biter bugün. Öyle yani. Şimdilik öyle. O zaman görüşürüz. Görüşürüz diyelim. Görüşelim. Öyle. Haydi bay. Ne yapıyor bu çocuklar burada? Ne yapıyorsunuz aslanlar? Gidip bir korkutayım mı? Zabıtaya çağıracağım diye. <laughs> Çıkmışlar tepeye. Nasıl çıktınız lan oraya? Nasıl çıkmışlar ya?
Ya çıkmaz mı ya? Şuna baksana sen.
Şuradan çıktı galiba.
Diyor ki bak yukarısı Mevlana Mahallesi diyor.
<laughs> Teksin tek. Seni çekiyorum.